Hadi bakalım, güzel bir kura olur inşallah. Demir Grup Sivasspor.
Bakalım Demir Grup Sivasspor'un rakibi kim olacak?
Orada da bugün bir deprem olmuş. Umarım ciddi hasarlar, kayıplar yoktur. Çok geçmiş olsun Malatya'ma.
Çok geçmiş olsun.
Hekimoğlu Trabzon.
Yeni Malatyaspor'un rakibi Hekimoğlu Trabzon oldu.
Adana Demirspor,
Trabzonspor Adana Demirspor'la eşleşti.
Çaykur, Çaykur Rizespor A Ş.
Eskişehirspor,
Çaykur Rizespor'la Eskişehirspor eşleşti. Evet, kura çekimine devam edeceğiz ama e, isterseniz bir ara verelim. O arada da beşinci eleme turuna gelene kadar izlediğimiz karşılaşmalarda muhteşem goller oldu. E, çok güzel mücadeleler vardı. E, rekabet had safhadaydı. Birçok karşılaşma uzatmalara gitti, penaltılara kaldı ve hiç tahmin edemeyeceğimiz skorlar oldu. Gerçekten heyecanın dorukta olduğu bir dördüncü tur geçirdik ama onun öncesinde de yine e, tüm eleme turlarında çok keyifli mücadeleler vardı. Bir hatırlayalım, bugüne nasıl gelmişiz? Beşinci eleme turuna gelene kadar hangi karşılaşmalarda unutulmaz hangi sahneler yaşanmış? Golleri izleyeceğiz.
Beşiktaş A Ş.
Tarsus İdman Yurdu.
Beşiktaş Tarsus İdman Yurdu ile eşleşti.
Gaziantep Futbol Kulübü A Ş.
Kocaeli Spor.
Gaziantep Futbol Kulübü'nün rakibi Kocaeli Spor oldu. Ve son eşleşme.
Medipol Başakşehir Futbol Kulübü.
Süper Lig şampiyonu, son Süper Lig şampiyonu Medipol Başakşehir'de
Turgutlu Spor.
beşinci eleme turunda Turgutlu Spor'la karşı karşıya gelecek. Evet, eşleşmeler belli oldu. Bizi güzel mücadeleler, güzel karşılaşmalar bekliyor. Ben sözü yine e, maç planlama müdürü Besim Yalçın'a bir bırakmak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, statüde bildiğiniz üzere bu sene bütün müsabakalar tek maç eleme usulüne göre.
Evet.
Avrupa'ya gidişin en kısa yolu aslında kupadan geçiyor. Dolayısıyla ben e, müsabakaların tek maç eleme usulünün oynanmasının çok doğru bir sistem olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlı maçlara da bizi bekliyor. Gördüğünüz gibi eşleşmeler çok iyi. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Sayın Hamit Altıntop, sizin de son sözlerinizi alalım.
Hayırlı olsun. Bütün takımlara başarılar.
Ben de Besim Bey'e katılıyorum. Tek maçı, keyfi, heyecanı e, arttırıyor futbol keyfini, güzelliğini diye inanıyorum.
Evet.
Ben burada Ziraat Bankası'na, sponsorumuza teşekkür etmek istiyorum. Turkuaz Medya grubumuza da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu zor şartlarda, bu zor günlerde e, bize desteklerinden dolayı. Tekrar hayırlı olsun. Umarım güzel maçlar izleriz ve altıncı turda tekrar beraber oluruz.
Hocam.
Başarılar diliyorum. Ee, yine altını çizerek söylüyorum. Önemli bir kupa. Ee, umarım hak edenin kazanacağı e, zevkli bir final izleriz.
Evet, Aralık ayında bizleri çok keyifli bir beşinci eleme turu bekliyor. Bu arada sevgili izleyicilerimiz, bu on altı karşılaşmanın tamamı A Spor ekranlarında naklen sizlerle buluşacak. Bu heyecanı, bu kupa heyecanını e, gün boyu yayınlanacak tüm karşılaşmalarla A Spor'da bulabileceksiniz. Kura çekimimizin sonuna geldik. Ziraat Türkiye Kupası'nda beşinci eleme turunda eşleşmeler belli oldu. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar şimdilik. Hoşça kalın.